Evet arkadaşlar, bugün sizlere 6. sınıf oran konusunu anlatacağız. Oran konusu bizim için önemli çünkü 6. sınıfta oran konusunu anlatıyoruz. 7. sınıfta da tekrar oran orantı olarak karşımıza çıkıyor. Onun için 6. sınıfta bunu iyi öğrenmemiz gerekiyor. Hadi başlayalım. Diyor ki işte oranın tanımını yapmış burada. İki çokluğun bölme yoluyla karşılaştırılmasına oran denir. Oran 3 farklı şekilde gösterilir diyor. İki çokluk oranlanırken ilk söylenen önce yazılır diyor. Yani burada iki tane çokluktan bahsederken ilk söyleneni ilk yazıyoruz. İkinci söyleneni de daha sonra yazarak gösteriyoruz. Şimdi burada mesela örnek vermiş. Bakın bu sıra bizim için çok önemli. Çünkü ilk söylenen yukarı pay kısmına, ikinci söylenen payda kısmına yazılması gerekiyor. Bir tane örnek vermiş. Demiş ki işte A sayısının B sayısına oranı. Bakın A sayısını önce söylediği için A bölü B veya bölmeyi biz bu şekilde de gösterebiliriz. A bölü B veya şu şekilde A bölü B şeklinde gösterebiliriz. Dikkat ettiyseniz A sayısını önce söylediği için A'yı yukarıya yazmış, B'yi aşağıya yazmış. Eğer B sayısının A sayısına oranı deseydik ne yapıyoruz? Önce B'yi yazıyoruz. B bölü A, B bölü A veya B bölü A şeklinde ifade edilir demiş. Başka bir örnek daha vermiş. Ne demiş? 2'nin 3'e oranı, yani 2'yi önce söylemiş. Yukarıya yazıyorum. 3'ü sonra söylediği için aşağı yazıyorum. Ya da 2'yi önce söylediğim için önce yazıyorum. 3'ü sonra yazıyorum. Bir oranı sadeleştirsek de genişletsek de oranın değeri değişmez. Yani istediğiniz şekilde sadeleştirebilirsiniz. Sadeleştirmek ne demekti? Pay ve paydayı aynı sayıya bölebilirsiniz. Veya istediğiniz şekilde genişletebilirsiniz. Bu ne demek? Pay ve paydayı aynı sayıyla çarpabilirsiniz demek. Mesela bir örnek vermiş. Ne demiş? 12'nin 16'ya oranı 12 bölü 16 şeklinde gösteriliyor. Çünkü 12'yi önce söylemiş. Burada her ikisini de 4'te sadeleştirmiş ve 3 bölü 4 oranını bulmuş. Bu şekilde de yapabilirsiniz diyor. Yani burada sadeleştirme yapmış. İsterseniz genişletme de yapabilirsiniz. Şimdi birkaç tane örnekle öğrendiğimiz bilgiyi pekiştirelim. Diyor ki bir sınıfta 14 kız 15 erkek öğrenci vardır. Bu sınıftaki erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısının oranını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar oran aslında kolay bir konu. İşte sırasına dikkat etmek gerekiyor. Ne diyor? Erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına dediği için erkeği önce yazıyorum. Erkek, kızı sonra söylediği için kızı sonra yazıyorum. Erkek bölü kız oranı ne yazacağım? 14 bölü, pardon burayı yanlış yazdık. Bakın dikkat ediyoruz. Erkek sayısı kaç? 15. O zaman önce ne yazacağız? 15 Bölü 14 şeklinde yazacağız. Dikkat etmezsek ben de hata yapabilirim. Ne demiş? Erkek sayısını kız sayısına oranı dediği için erkek sayısı 15 olduğu için 15'i önce 14'ü sonra yazdık. Diğer sorumuz diyor ki Ali'nin 12 ve Mehmet'in 18 tane bilyesi vardır. Ali'nin bilyelerinin sayısını Mehmet'in bilyelerinin sayısına oranı. Şimdi Ali'yi önce söylediği için Ali'nin bilye sayısını önce yazıyorum. Kaç yazacağım? 12. Mehmet'in bilye sayısını sonra söylediği için sonra yazıyorum 18. Bunu istersek sadeleştirebiliriz. Kaça bölebiliriz? Her ikisini de 2'ye bölebiliriz. Ne yapar? 12 2'ye bölersek 6, 18 2'ye bölersek 9. Bunu tekrar 3 ile sadeleştirebiliriz. Aslında en başından 6 ile sadeleştirseydik daha kolay olurdu. 2 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. Evet, diğer sorumuz diyor ki, şöyle biraz küçültelim, bütün şıklar görünsün. Bir torbada 4 sarı, 5 beyaz ve 6 kırmızı top vardır diyor. Sarılara S diyelim arkadaşlar. Beyazlara B, kırmızılara da K diyelim. Buna göre diyor sarı top sayısını beyaz top sayısına oranı. Yani sarı önce söylenmiş, beyaz sonra söylenmiş, sarı bölü beyaz diyor. Sarı sayısı 4, beyaz sayısı 5. Ne olur oranı? 4 bölü 5. Kırmızı topların sayısının sarı topların sayısına oranı. Bakın bu sefer kırmızıyı önce söylemiş, kırmızıların sarıya oranı demiş. Kırmızı kaç tane? 6 tane. Sarı kaç tane? 4 tane. İstersek bunu sadeleştirebiliriz. 2 ile sadeleşir. Sonuncusu diyor ki beyaz topların sayısının tüm topların sayısının oranı. Şimdi beyaz topların sayısının tüm toplara toplam şeklinde T yazalım. Şimdi beyaz top sayısı kaç? 5. Tüm top dediği zaman beyazı da katmamız gerekiyor. 6, 4 daha 15 daha 15 yapar. İstersek sadeleştirebiliriz. 5 ile sadeleştirelim. Ne yapar? 1 bölü 3 yapar. Kimi önce söylüyorsa onu yukarıya yazıyorum. Sonra söyleneni aşağıya yazıyorum. Sıra bizim için önemli arkadaşlar. Evet, bununla ilgili birkaç tane sorumuz var. Onlara bakalım. Diyor ki aşağıdaki tabloya göre soruları cevaplayınız diyor. Şimdi burada bir tablo verilmiş. Erkek öğrenci sayısı, kız öğrenci sayısı, gözlüklü öğrenci ve gözlüksüz öğrenci diye iki gruba ayırmış. Şimdi arkadaşlar ne istiyor? Erkek öğrenci sayısının gözlüklü kız öğrenci sayısının oranı. Yani erkek öğrenciye E diyelim. Gözlüklü kız öğrenciye de G, K diyelim. Şimdi erkek öğrenci sayısı şuraya bakacağız. 18 tane. Evet. Gözlüklü kız. Kız öğrencilerden gözlüklü olan kaç tane? 12 tane. Bunu 6 ile sadeleştirelim hemen.
Genelde en sade şekli isteniyor. Onun için sadeleştirirseniz sizin için daha iyi olur. 18'i 6'ya bölersem 3, 12'yi 6'ya bölersem 2. B şıkkında ne demiş? Gözlüksüz öğrenci sayısını. Şimdi gözlüksüz öğrenci derken kız erkek ayırmamış. Yani 26 tane gözlüksüz öğrenci var. Şuradan bakabilirsiniz. 10, 16 daha 26. Sınıf mevcuduna oranı diyor. Sınıf mevcudu. Şimdi arkadaşlar erkek sayısı kız sayısı. Erkek sayısını 18 bulmuştuk burada. Kız sayısı kaç yapar? 12, 16 daha 28 yapar. Sınıf mevcudu dediği için bunların ikisini toplayacağız. Toplarsam ne yapar? 8, 8, 16. Elde var 1, 2, bir daha 3, bir de elde 4. 26 bölü 46 olur. İsterseniz 2 ile sadeleştirebilirsiniz. Ne olur? 2'ye bölersem burası 13 yapar. Burası da 23 yapar. Ne istediğine dikkat edin. İlk söyleneni yukarıya, ikinci söyleneni aşağıya yazın arkadaşlar. Evet, başka bir soru. Diyor ki bir sepette bulunan 45 elmanın 15 tanesi çürümüştür. Buna göre tüm elma sayısının sağlam elma sayısına oranı kaçtır diyor. Şimdi 45 tane elma var. Hemen şöyle yazalım. Bunun 15 tanesi çürük. Ç diyelim. 45'ten 15'i çıkarırsam ne kalır? 30 tanesi de sağlamdır. Buna da S diyelim. Buna göre tüm elma sayısının tüm elma sayısı kaç? 45. Sağlam elma sayısına yani neye oranı? 30'a oranı. Bunu sadeleştirelim. 15'e bölünür. 15'e bölersem yukarıda 3, aşağıda 2 kalır. Evet, başka bir sorumuz. Diyor ki Merve 12, Ayşe 15 yaşındadır. Merve Ayşe'nin yaşına geldiğinde Merve'nin yaşının Ayşe'nin yaşına oranı kaç olur? Şimdi Merve 12 yaşındaymış, Ayşe 15 yaşındaymış. Ne diyor? Merve Ayşe'nin yaşına geldiğinde. Yani Merve ne olması gerekiyor? 12 iken 15 olması gerekiyor. Merve 15 olacak. Şimdi Merve büyüdüğüne göre Ayşe de büyüyecek. Eğer Merve 3 yaş büyürse Ayşe de 3 yaş büyüyecek, 15. 3 yaş daha eklersek ne yapar? 18 yapar. Bunu sadeleştirelim. Kaça bölelim? 3'e bölelim. Bu da ne yapar? 5 bölü 6 yapar. Evet, başka bir soru. Diyor ki 12 kız ve 8 erkek öğrencinin bulunduğu bir sınıfa 4 erkek öğrenci daha geldiğinde erkek öğrenci sayısının sınıf mevcuduna oranı kaç olur diyor. Şimdi arkadaşlar 4 erkek öğrenci gelirse 8 öğrenci, 4 daha eklersek ne olacak? 12 olacak. Geldiğinde erkek öğrenci sayısının yani E Sınıf mevcuduna ne diyelim? Mevcuda da M diyelim. Oranı kaç olur diyor. Şimdi erkek öğrenci sayısı 12 oldu. 4 öğrenci daha eklendiği için mevcut da 4 tane artacaktır. Yani 12, 12 daha ne yapar? 24 yapar. Onu da sadeleştirirsek 1 bölü 2 yapar. Evet, başka bir sorumuz. Diyor ki bir vazodaki güllerin %60'ı kırmızı, diğerleri beyazdır. Buna göre vazodaki beyaz güllerin sayısının kırmızı güllerin sayısına oranını bulunur diyor. Şimdi burada bir yüzde sorusu var aslında. Şöyle diyebiliriz. 100 tane gülümüz olsaydı bunun 60 tanesi kırmızı olacaktı. Şimdi kalanı ne diyor? Buna diğerleri beyazdır diyor. 100 taneden 60'ı kırmızıysa nedir? 40'ı da beyazdır. Buna göre vazodaki beyaz güllerin yani 40'ın sayısının kırmızı güllerin sayısına oranı ne oranı? 60'a oranı. Bunu sadeleştirelim. Her ikisini de 20'ye bölelim. Ne yapar? Burası 2 yapar. Burası da 3 yapar. Şimdi arkadaşlar %60 dediği için ben 100 tane aldım. Siz farklı değer alabilirsiniz. Mesela 200 alsanız burasını 120 yapmak zorundasınız. O aradaki oranı koruyarak hani değer verin. Evet, son sorumuz diyor ki bir torbadaki 36 bilyenin 1 bölü 3'ü mavidir. Şimdi yazalım hemen. 36'nın 1 bölü 3'ünü nasıl buluyorduk? 3 parçada bir parçası. Yani 3'e bölersem 12 tane ne var? Mavi var. 4'te 1'i sarı. 36'nın 4'te 1'i nedir? 36'yı 4'e böleceğiz. Yani 9. 9 tanesi de neymiş? Sarı. Buna sarı diyelim çünkü öbürü de siyah. Ve geri kalanı siyahtır diyor. Şimdi 12 burada, 9 burada ne yapar toplarsak? 21 yapar. 36'dan 21 taneyi çıkarırsam ne yapar? Burada 5 kalır, 15. 15 tanesi de siyahmış. Evet. Diyor ki buna göre siyah bilyelerin sayısının diğer renk bilyelerin sayısına oranı kaçtır diyor. Siyah bilyelerin sayısı 15. Diğer renk bilyelerde de şu ikisinden bahsediyor. 12 ile 9'u toplarsak ne yapar? 10, 20, 21 yapar. 15'in 21'e oranını soruyor. Bunu sadeleştirelim hemen hızlı bir şekilde. 3'e bölelim. Ne yaptık? 5 bölü 7 yapar. Dikkat ettiyseniz çoğunda sadeleştirerek yaptım. Arkadaşlar testlerde oran sorularında en sade şekli istenir. Onun için mümkün olduğunca siz de sadeleştirerek işleminizi tamamlayın. Evet arkadaşlar, bugün sizlere 6. sınıf oran konusunu anlattık ve onunla ilgili birkaç tane örnek çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.